4 müzakereci tipi. Kitap bize 4 temel karakteri tanıtıyor. Koyun, eşek, tilki ve baykuş. Bu karakterler insanların müzakere tarzlarını temsil ediyor. Koyun. Koyunlar yumuşaktır. Çatışmadan kaçar, barışı korumak için hemen taviz verirler. Onlar için en önemli şey huzur ve karşı tarafın gönlünü hoş tutmaktır. Ama bunun bedeli yüksektir. Çoğu zaman çıkarlarını kaybederler, kendilerine zarar verirler. Örneğin iş görüşmesinde maaş pazarlığı yapmaktan çekinen biri sırf işi almak için düşük ücreti kabul ederse bu koyun davranışıdır. Eşek. Eşekler inatçıdır. Onlar güçlü görünmek için hayır demeyi severler ama çoğu zaman sebepsiz yere direnç gösterirler. Asıl sorunları başkalarının bakış açısını anlamak istememeleridir. Sonuçta onlar da kaybeder çünkü pazarlığı ilerletmezler. Örneğin bir iş yerinde her türlü öneriye bu imkansız diyen çalışan aslında eşek gibi davranıyordur. Tilki. Tilkiler kurnazdır, zeki oyunlar oynar, karşı tarafı kandırmaya çalışır. Onların amacı kendi kazancını maksimuma çıkarmaktır. Diğer tarafın çıkarlarını düşünmezler. Kısa vadede başarılı olsalar da uzun vadede güven kaybederler. Örneğin bir satıcı ürünün kusurlarını gizleyip sadece parlak yönlerini anlatıyorsa tilki gibi davranıyordur. Baykuş. Baykuşlar bilgeliği, sabrı ve stratejiyi temsil eder. Onlar hem kendi çıkarlarını hem de karşı tarafın ihtiyaçlarını düşünür. Baykuşlar taviz vermeden ama aynı zamanda saygıyla ve zekice müzakere yapar. Sonuçta her iki taraf da kazanır. Örneğin bir yönetici çalışanına hem şirketin karını hem de çalışanın motivasyonunu artıracak çözüm sunuyorsa bu baykuş davranışıdır. Bu dört tip kitabın her bölümünde tekrar karşımıza çıkacak. Şimdi gel bölümleri tek tek inceleyelim.
Bölüm 1. Asla bedava taviz verme. Tavsiye: Hiçbir tavizi karşılık almadan verme. Gerekçe: İnsanlar bedava verilen tavizleri değerli görmez. Üstelik bu tavizler bir alışkanlık yaratır, karşı taraf seni sürekli sıkıştırmaya başlar. Eğer sen kolayca ödün verirsen, bu senin zayıflığın olarak görülür. Oysa pazarlık her zaman karşılıklı değişim üzerine kuruludur. Sağlıklı ilişki tek taraflı fedakarlık değil, karşılıklı faydayla oluşur. İş adamı müşteriyle pazarlık yaparken onun ısrarı karşısında indirim yaptı. Bunu ilişkileri sıcak tutmak için yaptı. Ama müşteri bunu fırsat bildi ve sonraki alışverişte daha fazla indirim istedi. İş adamı anladı ki ilk taviz sadece daha çok baskının kapısını açmıştı.
Soru. Sen hiçbirine hiçbir şey almadan taviz verdin mi? Bölüm 2. Çocuğun ısrarı. Tavsiye, bir çocuk gibi ısrarcı ol ama bir yetişkin gibi akıllı davran. Gerekçe, çocuklar gerçekten istediklerinde sabırla ve kararlılıkla direnirler. Onları eğmek zordur çünkü net ne istediklerini bilirler. Yetişkinlerse çatışmadan kaçmak için hızlıca geri adım atar. Bu nedenle haklarını kaybederler. Çocuğun kararlılığıyla yetişkinin aklını birleştiren kişi pazarlıkta en güçlüdür. Hikaye, bir anne kızına kapuska yersen sana dondurma alırım dedi. İlk başta 4 kaşık istedi, sonra 2'ye, sonra 1'e düştü. En sonunda neredeyse hiç yemeden dondurmayı vermeye razı oldu. Çocuk ısrar etti, geri adım atmadı ve kazandı. Anne ise sürekli geri çekilerek kaybetti. Soru, sen pazarlıkta anne gibi mi davranıyorsun yoksa çocuk gibi mi? Cevap, eğer hemen taviz veriyorsan bu koyun davranışı. Eğer sabırsızca dayatıyorsan bu tilki ya da eşek olabilir. Ama eğer kararlılıkla istersin fakat akılla dengelersen bu baykuş davranışıdır.
Bölüm 3. İlk teklifi kabul etme. Tavsiye: asla ilk teklifi kabul etme. Gerekçe: İlk teklif neredeyse her zaman daha fazlasını tartışmaya açıktır. Onu kabul etmek fırsatı elden kaçırmaktır. Üstelik senin aklında acaba daha ucuza olabilir miydi şüphesi kalır. Bu da huzurunu bozar. Pazarlık şüphe değil, netlik ve güven üzerine kurulmalıdır. Hikaye. Bir adam yat almak istedi. Bütçesi 145 bin sterlindi. Satıcı 153 bin dedi, alıcı ben 143 vereyim dedi, satıcı hemen kabul etti. Aslında alıcı daha ucuza da alabilirdi ama o an fırsatı kaçırdı. Sonra sürekli şüpheyle yaşadı. Acaba çok mu verdim? Soru. Sen hiç ilk teklifi hemen kabul ettin mi? Cevap. Eğer evet ve sevindiysen bu koyun davranışı. Eğer sonra pişman olduysan bu seni baykuş olmaya yaklaştırıyor çünkü daha fazlasını düşünebiliyorsun. Eğer sadece oyunu uzatmak için pazarlık ediyorsan bu tilki davranışıdır.
Bölüm 4. Senaryolarla pratik yap. Tavsiye: Müzakereyi önceden senaryolarla çalış. Gerekçe: Kağıt üzerinde yapılan hata gerçekte yapılmaz. Senaryo çalışmak seni daha dikkatli ve hazırlıklı yapar. Karşındaki kişinin neler isteyebileceğini önceden düşünmek seni şaşırtmaz. Ayrıca başkalarının hatalarından öğrenmek, kendi hatanı yapmaktan daha ucuzdur. Hikaye. Bir seminerde eğitmen öğrencilere müşteri rolü verdi ve indirim istemelerini söyledi. Çoğu öğrenci hemen kabul etti. Eğitmen peki siz ne aldınız diye sordu. Cevap, hiçbir şey. O anda herkes bedava tavizin ne kadar kötü bir alışkanlık olduğunu fark etti.
Soru: Sen böyle bir durumda indirim verir miydin yoksa karşılık mı isterdin? Eğer hemen veriyorsan bu koyun davranışı. Eğer hiç düşünmeden reddediyorsan bu eşek davranışı. Eğer akıllıca bir karşı teklif sunuyorsan bu baykuş davranışıdır. Eğer gösteriş için taviz verip sonra geri alıyorsan bu tilki davranışıdır. Bölüm 5. Kendini gözlemle. Tavsiye: her müzakereden sonra kendini analiz et. Gerekçe: hatalar tekrar edilirse alışkanlığa dönüşür. Eğer kendi davranışını izlemezsen gelişemezsin. İnsanlar genelde başkalarının hatalarını görür ama kendi hatalarını fark etmez. Oysa dürüst bir öz değerlendirme seni her seferinde daha güçlü yapar. Bu sayede bir sonraki pazarlıkta aynı çukura düşmezsin. Hikaye, seminer katılımcılarının çoğu testlerde kendilerini koyun olarak görünce kızdı. Ama sonra davranışlarını gözden geçirip neden böyle olduklarını fark ettiler. Bazıları alışkanlıklarını değiştirdi ve daha başarılı oldu. Bu öz eleştirinin gücünü gösterdi. Soru: sen kendi pazarlıklarını analiz ediyor musun? Cevap: eğer etmiyorsan bu koyun veya eşek davranışıdır. Çünkü biri korkudan, diğeri inattan gözlerini kapar. Eğer ediyorsan bu baykuş davranışıdır. Eğer sadece başkalarının hatalarını kendi oyununa malzeme yapıyorsan bu tilki davranışıdır.
Bölüm 6. Gerçek ile yorum farkı. Tavsiye: Gerçeği yorumdan ayırmayı öğren. Gerekçe: İnsanlar çoğu zaman gerçek diye aslında kendi yorumlarını söyler. Bu yüzden gereksiz tartışmalar çıkar. Gerçekler nesneldir, yorumlar özneldir. Eğer sen ikisini ayıramazsan karşındakiyle boşa kavga edersin. Müzakerede ilerlemenin yolu gerçeği ayırmak ve yorumu tartışmaya açmaktır. Bir müşteri fiyat çok yüksek dedi. Satıcıysa hayır, fiyat adil dedi. İkisi de gerçek söylemedi. Sadece yorum yaptı. Bunu fark ettiklerinde tartışma bitti ve çözüm aramaya başladılar. Soru: Sen kendi fikrini gerçek gibi mi sunuyorsun? Cevap: Eğer evet, bu eşek davranışı. Çünkü inatla yorumu gerçek sanıyorsun. Eğer hayır, ayırabiliyorsan bu baykuş davranışıdır. Eğer yorumu manipülasyon için kullanıyorsan bu tilki davranışıdır.
Bölüm 7. Gücün kaynağı. Tavsiye: Güç kaynaklarda değil algıda saklıdır. Gerekçe: müzakerede güçlü olmak için en büyük sermaye alternatifin olmasıdır. Eğer tek seçeneğe bağlıysan karşındaki seni köşeye sıkıştırır ama alternatifin varsa senin elin kuvvetlidir. Güç çoğu zaman karşındakine gösterdiğin özgüvenden doğar. Gerçekten güçlü olmak için seçeneklerini artır.
Hikaye. Bir şirket büyük bir alıcıyla pazarlık yaparken kendini zayıf hissediyordu. Çünkü alıcı çok büyüktü. Ama şirket başka iki müşteri buldu. Birden dengeler değişti. Artık onlar da şart koyabiliyordu. Soru: Sen büyük müşterilerin karşısında kendini güçsüz hissediyor musun? Eğer evet, bu koyun davranışıdır. Eğer benim başka seçeneğim var diyorsan, bu baykuş davranışıdır. Eğer gücü sadece oyun oynamak için gösteriyorsan, bu tilki davranışıdır.